İyi niyet yaşamımızda bize nasıl zarar veriyor? Merhaba, ben Müge Eşkin. Bugün iyi niyetin bizim yaşamımızda bize nasıl zarar verdiğine dair sadece 5 dakikalık bir farkındalık konuşması yapacağım. Her davranışımızın altında aslında bir iyi niyet yatar. Önemli olan niyeti gerçekten bizim bedenimize, yaşantımızda iyi niyete çevirebilmektir. Bunun için önce keşfedilmesi ve hayata geçirilmesi gerekmektedir. Sonra yapılacak olan yerine doyum sağlayacak sağlıklı bir alternatif bulmaktır. Örneğin kendinizle ilgili bir çalışma yapmanızı size tavsiye ediyorum. Bu güzel bir soruydu. Aslında gerçeklerle yüzleşmek istememek de iyi bir niyettir. Kişinin ben sandığı egosunu koruma iyi niyeti. Bu yönümüzden nefret etseniz de. Örneğin kendinizle ilgili kontrol edemediğiniz en kötü gerçeği düşünün. Bunu iyice düşünün. Yani onaylamadığınız bir yönünüzü düşünün. Bir başkasının değil, sadece kendinizin. Mesela doyduğun halde yemek yemeye devam mı ediyorsun? Ya da çok mu yemek yiyorsun? Çok mu içki içiyorsun? Sigara bağımlılığın mı var? Çocuklarına kötü mü davranıyorsun? İş yerinde sevilmiyor musun? İş arkadaşlarınla anlaşamıyor musun? Ya da hep karşına kötü ilişkiler yaşayacağın insanlar mı çıkıyor? Ya da sinirlerine hakim olamıyor musun? Tam başarıya ulaştığında bir şeyler hep mi yanlış gidiyor? Sık sık hastalanıyor musun? İşlerin hep ters gidiyor mu? Ay sonuna kadar bir türlü paranı denkleştiremiyor musun? Kendine ayıracak zamanı bulamıyor musun? Tüm bu davranışların ardında ne gibi bir iyi niyet olabilir ki? Mesela nefret ettiğimiz yönlerimizi her zaman yok sayarız ve görmezlikten geliriz ya da başkasına yansıtırız. Bizi kıskandığımızı düşündüğümüz bazı arkadaşlarımızı aslında bizim kıskandığımız gerçeğini görmeden, yani deve kuşu gibi başımızı kuma sokarız.
Ama bu hiçbir zaman gerçeği değiştirmez. Başkalarının görmesini engellemez. Sadece kendi görüşümüzü engeller. Böylece acıdan kaçtığımızı sanırız. Diğer bütün canlılar gibi acıdan kaçıp hazza sığınırız. Önce kabul etmediğimiz ya da bilmediğimiz bir şeyi değiştiremeyiz. Bunu kabul etmeliyiz. Ve öncelikle değiştirmek istediğimiz yönümüzü ne kadar zor, acı verici olursa olsun kabul etmeliyiz. Bu ilk adımdır. Bunda gizli iyi niyeti görmezden gelip sadece davranışımızı değiştirmeye çalışmanın kalıcı bir çözüm olmadığını da söylemek isterim. Sadece davranışı değiştirebilmek kalıcı çözüm olsaydı diyetlerimize devam ederek de zayıflayabilirdik. Kendimize zarar verici davranışları tekrar etmezdik. İlaçlarla kazandığımız o sahte sakinliği ve mutluluk duygusunu sürdürebilirdik. Tüm bunları geçici olarak yapabiliyoruz ya da yerine başka kötü seçimleri koyuyoruz. Ya bir şeyi değiştirirken yerine alternatif başka iyi bir şey koyarsak ancak davranışsal değişikliği sağlayabiliriz. Mesela sigara içmeyi bırakan biri aynı davranışın yerine yemeği koyarak kilo alıyor. O zaman sigara içmek mi daha kötü yoksa kilolu kalmak mı? Buradaki fayda, o da iyi niyet, o da iyi niyettir. Burada önemli olan iyi niyeti gerçek manada davranışlarımıza geçirebilmek. Burada kendimize sormamız gereken soru şu. Bu davranış bana ne kazandırıyor? Benim burada sağladığım kazanç nedir? Yani aslında burada bir iyi niyet var. Ama davranışsal bazda da bu iyi niyeti hissetmem gerekir. Yani gemiyi değiştirmeliyim. Mesela Titanic'te koltuk değiştirmeniz geminin batacağı gerçeğini değiştirmez. Burada önemli olan şey o gemiden inip başka bir gemiye binmeniz ve yolunuza bu şekilde devam etmeniz. Davranışı geçici olarak değiştirerek niyeti öldüremezsiniz. Niyet egoyla, ego ben ile özdeşleştiğinde kendimizi iradesiz olmakla suçlarız ki bu niyetin davranışlarıyla bütün olma yanılgısından kaynaklanır. Oysa zaman içinde niyet ve davranış birbirinden ayrılmıştır. Bunun için memnun olmadığınız, tekrar tekrar kendinizi başarısız hissettiğiniz davranışlarınızın listesini yapın. Yazarak çalışmalısınız ki neyi nerede yanlış yaptığınızı görmeniz gerekiyor. Bu önemli bir şeydir. Çünkü bazen düşünceler uçar gider ama yazı kalır. Ve yazdığınız şey de gerçek manada sizin değişiminizi sağlayacak olan şeydir.
Bunu liste haline getirin. Bu davranış bana ne kazandırıyor? Bu davranışın benimle ilgili mesajı ne? Ve sonucunda ben nasıl gelişebilirim? Aklınıza ne geliyorsa yazın. Ya da bir arkadaşınıza düşüncelerinizi yüksek sesle paylaşın ve onunla fikir alışverişi yapın. Soruları tekrar tekrar kendinize söyleyin ve sorun. İyi niyeti buluncaya kadar. Bu listede sizi etkileyen ne? Davranışlar semptomdur ve iyi niyetler daha derinde olan nedenlerdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.